Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sayma sayıları kümesi nedir? Doğal sayılar kümesi nedir? Tam sayılar kümesi nedir? Rasyonel sayılar kümesi nedir? İrrasyonel sayılar kümesi nedir? Reel sayılar kümesi nedir konularını öğreneceğiz. Sayma sayıları kümesiyle başlayalım. Sayma sayıları kümesinin bir diğer adı da pozitif doğal sayılar kümesidir. Bunun nedeni sıfırdan başlamamasıdır. Arkadaşlar, sayma sayıları kümesi birden başlar. Çünkü biz sayı saymaya birden başlarız, öyle değil mi? Evet, birden başlayıp sonsuza kadar devam eden kümeye sayma sayıları kümesi denir. Doğal sayılar kümesi. Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar devam eden kümeye doğal sayılar kümesi denir ve büyük N harfiyle gösterilir. Tam sayılar kümesi. Tam sayılar kümesi Z harfiyle gösterilir arkadaşlar. Tam sayılar kümesinde hem negatif hem pozitif hem de sıfır eleman olarak bulunur. Burada 1, 2, 3, 4 gibi pozitif elemanların bulunduğu kümeye pozitif tam sayılar kümesi denir. Aynı zamanda sayma sayılarının birer pozitif tam sayı olduğunu burada görüyoruz. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 gibi negatif sayılardan oluşan kümeye de negatif tam sayılar kümesi denir. Gördüğünüz gibi pozitif tam sayılar ve negatif tam sayılar kümesinin hiçbirinde sıfır elemanını göremedik. Çünkü sıfır tam sayısı ne pozitif ne de negatif bir sayıdır. Bu durumda tam sayılar kümesini negatif tam sayılar, birleşim, sıfır, birleşim, pozitif tam sayılar şeklinde ifade edebiliriz. Rasyonel sayılar kümesi. A ve B birer tam sayı ve B sıfırdan farklı bir sayı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar denir. Rasyonel sayılar kümesi Q harfi ile gösterilir. 1 bölü 5, 23 bölü 19, eksi 7 bölü 3, 4 bölü 1, 0 bölü 5 sayıları birer rasyonel sayıdır. Bütün tam sayılar 1 ile bölünebildiği için bütün tam sayılar aynı zamanda birer rasyonel sayıdır.
Burada 0 bölü 5 rasyonel sayı olmasına rağmen 5 bölü 0 rasyonel sayı değildir arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Çünkü payda da asla 0 sayısı olmaz. İrrasyonel sayılar kümesi. Düzenli şekilde devretmeyen ve sayı doğrusunda görüntüsü olduğu halde rasyonel sayı şeklinde yazılamayan kök 2, kök 3, kök 5, pi sayısı, e sayısı gibi sayılara irrasyonel sayılar denir. Bu sayıların oluşturduğu kümeye irrasyonel sayılar kümesi denir ve I sembolü ile gösterilir. Örnekte de gördüğünüz gibi kök 2 ve kök 3 sayılarının virgülden sonraki kısımları düzenli bir şekilde devretmediğinden ötürü kök 2 ve kök 3 sayıları irrasyonel sayıdır. Ancak kök 4 2'ye ve kök 25 de 5'e eşit olduğundan bu sayılar irrasyonel sayı değildir. Tam kare sayıdır, tam sayıdır, doğal sayıdır şeklinde 2 ve 5'i ifade edebiliriz. Yani kısaca her köklü sayı irrasyonel sayı değildir arkadaşlar. İrrasyonel sayılar kümesi rasyonel sayıları kapsamaz. Bu iki küme ayrı kümelerdir. Rasyonel ve irrasyonel sayılar kümesinin birleşimi gerçek veya reel sayılar kümesini oluşturur. Yani irrasyonel sayılar ile rasyonel sayıların birleşim kümesine reel sayılar kümesi deriz. Şimdi gördüğümüz bütün sayı kümelerini şematik bir şekilde ifade edelim. İlk olarak pozitif doğal sayıları yani sayma sayıları kümesini gördük. Daha sonra bu kümeyi kapsayan doğal sayılar kümesini gördük. Doğal sayılardan sonra doğal sayılar kümesini de kapsayan tam sayılar kümesini ve tam sayılar kümesinden sonra da tam sayılar kümesini de kapsayan rasyonel sayılar kümesini görmüştük. Ve bunlardan ayrı olarak, yani bunlarla ortak elemanları bulunmayan irrasyonel sayılar kümesini gördük. Ve bunların hepsinin birleşimine reel sayılar veya gerçek sayılar kümesi dedik. Burada dikkat etmemiz gereken noktalar şunlar.
Pozitif doğal sayılar kümesi veya sayma sayıları kümesi doğal sayılar kümesinin alt kümesidir. Doğal sayılar tam sayıların alt kümesidir. Tam sayılar rasyonel sayıların alt kümesidir. Rasyonel sayılar reel sayıların alt kümesidir. Aynı zamanda irrasyonel sayılar da reel sayıların alt kümesidir. Fakat rasyonel sayılar ile irrasyonel sayılar kümesinin ortak elemanı yoktur. Bunlar ayrı kümelerdir. Örneğimizle devam edelim. Aşağıdaki sayıların irrasyonel olup olmama durumunu inceleyelim. Örneğin kök 12 ile başlayalım. Kök 12'ni kök 12'yi a kök b şeklinde yazdığımızda 2 kök 3 elde ederiz. Gördüğünüz gibi sayının bir kısmı kök içinde kaldığı için bu sayı irrasyonel sayıdır. Kök 48 de 4 kök 3 olarak ifade edildiğinden ve kök 3'ün tam bir ondalık açılımı olmadığından bu da bir irrasyonel sayıdır. Ama kök 81'de 81 dışarıya 9 olarak çıktığından kök 81 sayısı bir tam sayıdır. Kök 45 3 kök 5 olarak ifade edildiğinden ve kök 5'in tam bir ondalık açılımı olmadığından bu da bir irrasyonel sayıdır. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.